Evet arkadaşlar, bu bölümde ise bir iletişim formu nasıl oluşturuyoruz buna bakacağız. Hemen buraya bir div oluşturuyorum ve bir class tanımlaması yapıyorum. Class tanımlamasını arkadaşlar contact dedikten sonra tire form tanımlamasını yapıyorum. Ve iç kısmına gelerek form oluşturuyorum arkadaşlar. Form oluşturduktan sonra öncelikle label tanımlamasını yapıyoruz. Label tanımlamasını hatırlayacak olursak arkadaşlar input'tan önce kullandığımız, kullanıcıya bilgi vermek için kullandığımız alan arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra isterseniz buraya bir de for tanımlaması yaparak bunun hakkında ne için kullandığımızı, nereye için kullanacağımızı belirtebiliyorduk arkadaşlar. Örneğin buraya arkadaşlar name tanımlamasını yapabilirsiniz yine aynı şekilde. Alt tarafına geliyorum. Bir input tanımlaması yapıyorum. Input tanımlamasını yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki name'e aynı buradaki name'in ismini vererek güzel bir tanımlama yapmış olursunuz arkadaşlar. Bu tanımlamayı yaptığımıza göre hemen alt tarafına gelelim. Tekrardan bir label oluşturalım. Label oluşturduktan sonra bu sefer a-email diyelim. Yani e-mail tanımlamasını yapacağımızı söyleyelim arkadaşlar. Daha sonra buna da for tanımlamasını yaparak örneğin mail diyorum. Ve alt tarafına gelerek arkadaşlar bir input daha oluşturacağım. Hemen yukarıdakini kopyalayıp alt tarafta yapıştırıyorum. Ve buraya da arkadaşlar mail tanımlamasını yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu işlemi de yaptığımıza göre bir text area alanı oluşturalım. Yani daha fazla yazı yazabileceğimiz bir alan oluşturalım. Buraya arkadaşlar kopyalıyorum ve alt tarafa gelerek yapıştırıyorum. Öncelikle buradaki input'un tipini arkadaşlar değiştiriyorum. Şöyle biraz büyüteyim. Mail tanımlaması için arkadaşlar buraya bir e-mail tanımlaması yapıyoruz hemen. Bu tanımlamayı yaptığımıza göre alt tarafa gelelim arkadaşlar. Bu sefer genel bir text alanı oluşturalım. Text alanına da arkadaşlar örneğin mesaj için bir alan olsun. O yüzden buraya mesaj tanımlamasını yapıyorum. Mesaj tanımlamasını yaptıktan sonra alttaki input'a gerek yok arkadaşlar. Çünkü buraya bir text area alanı oluşturacağız. Buraya da arkadaşlar hemen bir rows tanımlaması yaparak yüksekliğini ayarlayalım ve 8 tane row'a yani satıra tekabül edeceğini söyleyelim arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen alt tarafına geliyorum. Bir de buton oluşturuyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar butonun tipine hemen bir submit olacağını söylüyorum. Bu tanımlamayı yaparak da arkadaşlar aynı zamanda yan tarafına gelerek value değeri tanımlıyorum. Value değerine de arkadaşlar örneğin buraya submit yazarak yani gönder diyerek burada tanımlamış oluyorum. Hemen sağ tıklayıp Open in Browser diyerek tarayıcımızda bir ulaşalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar name, burada input'umuz, altında hemen yanında email, onun yanında input'umuz, sonra message ve burada da text alanımız ve burada da arkadaşlar bunu büyütebileceğimiz alanımız mevcut ve son olarak burada input'umuz mevcut arkadaşlar. Şimdi burada bir yanlış tanımlama yaptık. Eğer ki burayı arkadaşlar input dersek burada value değerini kullanabiliriz tabii ki de. Ama buton olarak tanımlarsak burada iki butonun arasına yazmamız gerekiyordu. Hemen tekrardan kontrol edelim. Gördüğünüz gibi submit'imiz de buraya geldi. Şimdi bunları CSS'te biraz özelleştirelim arkadaşlar. Bunun için buraya bir input tanımlaması yapıyorum.
Input tanımlaması yaptıktan sonra virgül koyuyorum arkadaşlar. Text area tanımlaması yapıyorum. Daha sonra bunların standart bir genişlikte olması için arkadaşlar width tanımlaması yapıyorum. Hatta bunlardan önce direktmen arkadaşlar şöyle yapalım. Buraya nokta koyduktan sonra contact form yazıyorum. Ve contact form'un arkadaşlar width tanımlamasını yapıyorum. Örneğin burası arkadaşlar 700 piksel olsun. 700 piksel tanımlamasını yapalım ve burası bu şekilde kalsın şimdilik. Buraya bir width tanımlaması yapıyorum. Bu alanın %100'ünü kapsayacağını söylüyorum. Yani 700 pikselin %100'ünü kapsayacak arkadaşlar. Bu şekilde de farklı örnekler yapmış olalım. Padding tanımlaması yapalım. Yani bir iç boşluk tanımlaması yapalım. İç boşluğu arkadaşlar yukarıdan aşağıdan 12 piksel, sağdan soldan 20 piksellik bir boşluk veriyorum. Daha sonra arkadaşlar bir de dış boşluk verelim. Yani buradaki inputlar arasında bir dış boşluk verelim arkadaşlar. Bu tanımlamaya da arkadaşlar hemen geliyorum. 8 piksellik yukarıdan aşağıdan bir boşluk bırakacağını, sağdan soldan herhangi bir boşluk bırakmasına gerek olmadığı için 0 yazıyorum. Daha önceki derslerde öğrendiğimiz arkadaşlar çok önemli konu olan box sizing özelliğini unutmuyoruz. Hemen buraya tanımlıyoruz arkadaşlar. Buna ne yapıyorduk arkadaşlar? Border tire koyup box özelliğini tanımlıyorduk arkadaşlar. Ve kenar çizgisini olmasını istemiyorsanız arkadaşlar border tanımlamasını da yapabilirsiniz buraya. Bunun haricinde kenarlarının yuvarlak olması için, oval olması için yani hemen bir border tire radius tanımlaması yapabilirsiniz. Border tire radius tanımlamasını yaptıktan sonra 5 piksel yazıp hemen kaydedip ve projemize giderek görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi name, input, email, burası email alanı arkadaşlar ve altında mesaj ve mesajın alanı arkadaşlar. Şimdi bu tanımlamaları yaptığımıza göre arkadaşlar hemen gelelim. Tekrardan alt tarafına geçelim. Bu sefer arkadaşlar butona müdahale edeceğiz. Input tipine müdahale edeceğim. Fakat özel bir tanımlaması olacak bunun. Yani tipi arkadaşlar eşittir submit olana müdahale et diyeceğim. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen burada süslü parantezlerimi tekrardan açıyorum ve background özelliğini değiştiriyorum arkadaşlar. Background color özelliğini arkadaşlar diyez koyduktan sonra hemen buraya 4 yazdıktan sonra A, C, F yazıp 50'ye basıyorum arkadaşlar. Daha sonra kapatıyorum ve color tanımlaması yapıyorum. Color tanımlamasına da arkadaşlar beyaz olmasını istediğim için FFF tanımlamasını yapıyorum. Daha sonra mouse'la üzerine gittiğimiz zaman da mouse işaretinin çıkması için arkadaşlar buraya hemen bir pointer işaretini tanımlayalım arkadaşlar. Pointer tanımlamasını da yaptığımıza göre arkadaşlar isterseniz bir de font size'ını değiştirelim ve daha sonra tarayıcıya giderek hemen bunu bir inceleyelim arkadaşlar. Font size'ını da 18 piksel yaptığıma göre hemen inceleyebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha güzel bir şık görüntü elde etmiş olduk. Şimdi bu tanımlamayı da yaptığımıza göre arkadaşlar üzerine gittiğimiz zaman bir de rengi değiştirelim. Hemen tekrardan geliyorum arkadaşlar projemize.
Burada tekrardan input tanımlaması yapıyorum ve aynı şekilde arkadaşlar tip kısmının submit olacağını söylüyorum arkadaşlar. Yani yine aynı şekilde submit olana sadece müdahale ediyorum. Fakat bu sefer bir şartımız var. Sadece üzerine gittiği zaman bir değişiklik olacağını söylüyoruz. Ve burada da arkadaşlar yine aynı şekilde arka plan rengini değiştireceğimi söylüyorum. Ve diyez koyduktan sonra arkadaşlar 45A049 tanımlamasını yapıyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra arkadaşlar tekrardan kaydediyorum. Tekrardan hemen bir bakalım nasıl gözüküyor. Şimdi üzerine geldiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde arka planın rengini değiştirmiş olduk. Ben burada sadece göstermek için bu renkleri kullanıyorum. Siz istediğiniz renkleri verebilirsiniz. Peki şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi standart border çok kötü duruyor. Hemen bunu değiştirelim arkadaşlar. Tekrardan geliyorum. Input ve text area'ya bir tanımlama daha yapıyorum. Ve bir border tanımlaması yapıyorum. Border tanımlamasını arkadaşlar 1 piksel kalınlığında solid yani düz çizgi olacağını ve aynı zamanda rengin de ED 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 olarak tanımlanacağını bildiriyorum. Tekrardan bakıyoruz. Yenilediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi çok daha şık bir rengi oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bunu görebilmek için isterseniz bir arka plan rengi verebilirsiniz arkadaşlar. Yani arka tarafa bir renk verirseniz buradaki border renkleri de ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tanımlamamız bu kadardı arkadaşlar. Yani bir iletişim formu nasıl oluşturuyorduk buna baktık. Fakat buradaki zorunlulukları değiştirelim. Örneğin submit dediğim zaman arkadaşlar burada name ve mail alanı boş bir şekilde gidiyor. Bunlara bir zorunluluk verelim. Hemen geliyorum arkadaşlar, buraya bir required tanımlaması yapıyorum. Hemen alt tarafa geliyorum. Yine aynı şekilde buraya da required ve mesaj alanımıza da arkadaşlar required tanımlamasını yapıyorum. Yani bu alanların zorunlu olacağını söylüyorum. Tekrardan gelip yeniliyorum ve gönder tuşuna basıyorum. Lütfen bu alanı doldurun diyor. Hemen Cihan yazıyorum ve Koç tanımlamasını yapıyorum. Daha sonra tekrar gönder diyorum. Lütfen bu alanı doldurun diyor. Hemen arkadaşlar geliyorum buraya. Örneğin rastgele değerler yazıyorum ve tekrar gönder diyorum. Lütfen e-posta adresine bir et işareti ekleyin ve et işaretini eksik olmadan tamamlayın diyor arkadaşlar. O yüzden hemen buraya Cihan yazdıktan sonra örneğin et diyorum. Daha sonra mail adresimi düzenli bir şekilde yazmam gerektiğini anlıyorum arkadaşlar. Mesaj alanında aynı şekilde zorunlu olarak doldurmam gerektiğini burada bize söylüyor arkadaşlar. Son olarak bir de placeholder ekleyelim arkadaşlar bunlara. Hemen geliyorum buraya bir placeholder tanımlaması yapıyorum. Placeholder tanımlamasına buraya insert yazdıktan sonra arkadaşlar e name tanımlaması yapıyorum. Daha sonra alt tarafa geliyorum arkadaşlar. Buraya da bir placeholder tanımlaması yapıyorum. Yani mail alanına. Buraya da insert dedikten sonra arkadaşlar e mail tanımlaması yapalım.
Bu tanımlamayı da yaptığımıza göre arkadaşlar text area alanında içinde aynı şekilde bir değer yazabiliriz. Aklıma gelmişken söyleyeyim, placeholder herhalde text area'da bazı tarayıcılarda sorun çıkartıyordu. Onu da görmek için arkadaşlar hemen yazalım. Yani bunu da görmüş olalım. Insert a message. Bu tanımlamayı da yaptığımıza göre kaydedip bir bakalım arkadaşlar. F5'te yeniliyorum. Evet, bu Google Chrome'da sıkıntı çıkmadı arkadaşlar. Bu şekilde tanımlamalarımızı yapmış olduk. Burada yazdığımız zaman arkadaşlar arkadaki yazının gittiğini de görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tanımlamamız bu kadardı. Yani istediğiniz gibi bu alanı artık değiştirebilirsiniz. Buradaki genişliğe göre de değişiklik gösterecektir. Örneğin 500 yaparsak buradaki genişlik komple de 500 olarak değişecektir arkadaşlar. Buradaki renklerini vesaire kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İletişim formumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Bu eğitimimiz bu kadardı arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.